Merhaba arkadaşlar, hemen bıraktığımız yerden devam ediyoruz. En son eski katedrale girmiştik. İlerliyoruz.
This was the last cathedral in the city, a ruined home for old gods.
You said Orion would give us back what we lost, that he can heal the gloom I brought by sea.
Desperate people have hidden in its walls for years. Orion and his Graven are just the latest.
I cleaned her scratches, washed the wounds she made.
Orion gave you back your city, friend. But even he can't bring back your dead.
They said he would cure us all.
You don't need to suffer as she did. Prove your faith in the dawn, and you will be saved.
I can't leave her all alone.
Your girl's gone. You can live for her or die with her.
Şu ileriden gitmeniz de mümkün ama burası biraz daha güvenli, biraz daha uzun olsa da. Su okumuzu hazırlayalım. Şu arkadaş döndüğü zaman şu ateşi söndüreceğiz. Kuş kafesine dikkat edeceğiz. Burada hızlı ilerlemeyeceğiz o yüzden.
The hopeful are gathered.
Evet, şimdi.
Orion's ready. It's time to close off the cathedral.
But how many of our brothers and sisters are still on the streets?
We own these streets now.
Evet.
No more whispering in our corners or fearing the rope and stone.
Şu yıldırım döngüsü de bizim başımızı belaya sokabilir.
The hopeful out here will have to wait.
Ara sıra etraf aydınlanıyor. Şimdi bu noktadan sonra hızlıca geçebiliriz kuşa yakalanmadan.
If you have faith,
Kuş demişken bayağı bir kuş kafesi var bu bölümde. Hepsine teker teker dikkat edeceğiz. Yanlarından hızlı geçmeyeceğiz. Genel olarak zaten zor bir bölüm bizi bekliyor. Yani çok sık devriye, kuş, yıldırım, bunların arasından hızlıca geçmemiz gerekiyor. Yine karşıda bir kuş kafesi var. Temkinli bir şekilde ilerleyelim. Karanlıkta kalmaya özen gösterelim. Bir kuş kafesi daha var, o yüzden hızlı gidemiyoruz.
Enough time down with the dead. We've been granted rebirth. The gloom took so many. They never saw Northcrest pulled down, never saw the Watch overcome. Wasn't the new dawn meant for all of us? It is. It will be. Wait for the light of the dawn.
Cam kırıklarına burada dikkat etmezsek az önceki kuş duyabiliyor. Burada ipimizi hazırlayıp şurayı vuralım.
Close your eyes.
Burada şu ateşi isterseniz söndürün, isterseniz de şu arkadaşın kafa hareketlerine dikkat ederek geçin. Diğer tarafa döndüğü zaman geçmemiz gerek. Yoksa bizi görebiliyor. Şu anda burada kimse yok ama yine adımlarımıza dikkat edelim. Dışarıdan duyulabiliyor çünkü.
Geçmek için şu çanı çalmamız gerekiyor.
I've missed the last ride. Well, I never liked crowds anyway. I'll find my own way down.
Gelenleri yukarıda karşılayalım.
Were we not just told to seal these doors? Blind my eyes. So hungry.
Evet, şu hırbo geçtikten sonra hemen atlayacağız aşağıya.
Strange. I see no one here. A wandering hopeful, perhaps.
Hemen sağ tarafta bir başka kutu var.
How long until the supplies are sent below?
Bunlara çıkıyoruz.
The lift is older than the quarter and just as run down.
Don't be afraid.
Orion himself couldn't make it open
Be careful what you say, friend.
Constant noise.
A supply lift. Looks like a way down.
Do not waver, brothers!
What sets us apart?
This storm washes the stain of tyrants and faithless men from our streets.
The old god
Soon, we will bear witness to the graven dawn!
Hemen arkasından atlayalım.
I need a drink.
Dolaba saklanalım.
Faith in the people. Faith in the flesh. Faith in Orion.
sent it back up already?
Cam kırıklarına dikkat edeceğiz.
They said iron never breaks. They were wrong.
Wonder what they put in the sloop.
Şurada kuş kafesi var. Yine dikkat edeceğiz. Gelmişken hacılayalım şu malları. Yavaşça ilerleyelim.
Feeling poor lately. Not the gloom. Something else.
Bu ateşi söndürebilirsiniz. Söndürmeden de ilerleyebilirsiniz. Biraz daha dikkat gerekiyor sadece.
Look to the dawn.
Evet, yan tarafına döndüğü zaman hızlıca geçelim. Biraz sağında duralım ki sola döndüğü zaman şuradan hemen atlayacağız.
Faith in the flesh.
Şimdi burada biraz hızlı olmamız gerek. Hemen buradan aşağı atlayalım. Hemen çıkalım. Hızlı bir şekilde kolu çalıştırıp aynı yere geri dönelim.
Evet. Su okumuzu hazırlayalım ve şunu söndürelim.
Is there trouble to lift, friend?
Şu karşıda devriye var. Devriye demişim. Muhafız var. O yüzden burayı ya hızlı bir şekilde geçeceğiz ya da bayağı sabırlı olacağız. Ben hızlı bir şekilde geçtim.
Tough time.
Arkadan bir kişi daha gelecek, yine onu bekleyebilirsiniz. Ya da bunun arkasından hemen hızlıca sıvışabilirsiniz. Alt kata iniyoruz. Burayı mümkün olduğunca hızlı bir geçmek en kolayı. Hızlı bir şekilde geçmek en kolayı. Evet, aşağı iniyoruz. Buraya bir yeraltı şehri yapmışlar. Yani adamlar yememiş, içmemiş, kazmış.
The lift hasn't been loaded. What's the meaning of this?
If a Faithless was to sneak past,
Then they will find no welcome among our faithful.
Each city built upon the bones of the last. If these buried stones could tell their stories, I wonder what they'd say. That can't be good.
Tabii ki bu da klasiktir, olmazsa olmaz. Buradan şu karşı çıkıntıya koşarak zıplayacağız arkadaşlar.
Last stop. The Graven's procession is moving slowly. That should give me time to climb back up.
Buradan girelim. Buradan hemen sağa ilerlemiyoruz. Artık tanıdık bu tuzakları.
Şimdi bunları nasıl alacağız hiçbir fikrim yok açıkçası. O yüzden şimdilik bunlarla idare edeceğiz.
Blindness! That was the supply lift! What darkness is behind this? It's the work of the abominations. The sound and movement draws them. Be wary on your search, brothers.
Burada tuzaklı bir sandık var. Öncelikle mekanizmayı devre dışı bırakalım. Burayı hızlıca tırmanalım. Buraya zıplayalım. Şu bizi ayaktayken görebiliyor yakına geldiği zaman. Ona dikkat edeceğiz, eğileceğiz. Şimdi burada 3 devriye var. İkisi bunlar, biri de şu mağaraya girip çıkıyor. En uygun anı kollayıp biz de o mağaraya gireceğiz. Ama şimdi değil. Bir kere onun çıkıp geri girdiğini görmemiz lazım.
Once everyone's cured, the gloom will be a thing of the past.
Evet.
It hurts.
Evet, bu bir kez daha bu tarafa yürüdüğü zaman çıkabiliriz. Şimdi burada cam kırıkları var. Onlara dikkat edeceğiz. Ama tabii ganimetimizi toplamaktan da geri kalmayacağız. Burada bir kasa var. Şifresini bilmiyorum.
Carved across history.
Şurada cam kırıkları var. Dikkat edeceğiz. Buradan hemen sıvışalım. Hay tipini sikeyim, ölünü sikeyim ya, korktum. İnşallah şu yaratıklarla fazla yüz göz olmamız gerekmez.
Just like in the asylum, they've been changed by the Primal, changed by Erin. I need to stop Orion quickly.
Yan taraftan geçmek de mümkün galiba ama şu yaratıklarla pek yüz göz olmak istemiyorum. Hani bir tane ip harcamaya değer bence. Bak tipini siktiğime bak. Abi siktir git Silent Hill'de kal. Ne işin var Thief'te ya. Bunun siktir alıp gitmesini bekliyoruz. Şuradan indiği zaman kapıyı çalıştırabiliriz. Hemen buradan kaçalım. Buradan hemen ilerlemeyeceğiz. Yanına yaklaştığımız zaman şuradan ateş çıkıyor çünkü. Önce yukarıdan bir vanayı kapatmamız gerekiyor. Bu belli aralıklarla kendi kendine açılıp kapanıyor. Hemen şuraya gidelim. Sabredelim birazcık. Şimdi artık geçmek güvenli.
Barons have his day. Now the era of the
Şuradan dikkat edelim, düşmeyelim. Görme beni, görme, görme. Görmedi salak.
It sounded like something running. Just beyond the gates. Those foul creatures. I know it.
I haven't seen them come up this far before. Not yet.
Do you think Orion could save even the likes of them?
What? There's no saving abominations. You saw that the gate holds. Let's get back above.
I'm not afraid. After Orion's blessing, I fear nothing.
Bunların çene çalmasını biraz bekleyeceğiz mecburen.
I took down one of those big watch bastards at Greystone. Those things just feel wrong.
Where do you think they came from? Deep in the ground? Or crawled out of the sea?
<sighs> With how hard my head's pounding, I think they opened my skull and crawled out of my nightmares.
Burada sağdan da soldan da gidebiliyoruz sanırım. Ben soldaki arkadaşı takip edeceğim. Birazdan o geri gelecek. Biz o sırada burada saklanalım. Evet. Hemen şu yarıktan girelim içeriye. Şehirdeki 17 milyonuncu kütüğü kaldıralım. Tabii ki. Çökmese şaşardık. Ve şu kapıyı açalım.
Inside that rotunda, Orion is administering his cure.
Karşımızda bir kuş kafesi var. Şuradan hızlı bir şekilde geçmeyeceğiz o yüzden.
Iron's close, I know it.
Deserve Orion's blessing. Back at the Greystone Wall, I hesitated.
Şimdi gidebiliriz.
The Watch looked like monsters done up in rags.
Şöyle bir yan yere gireceğiz. Niye gireceğiz derseniz az sonra göreceksiniz.
Like tonight. Still, they healed us, Brad. They knew they could not hold us back. We couldn't hold ourselves back.
Önce şu haşhaşı yürütelim.
Have a look.
Şimdi buna kullanmadığımız şeyleri satalım. Bunu kullanmıyorum. Tabii haşhaş kullanmıyorum. Blunt Arrow 3 tane fazla. Bir tane bana yeter sanırım. Ateş kullanmıyorum. Flash kullanmayacağım büyük ihtimalle. Blast de kullanmam. Şimdi geri dönelim. Buna bol bol su oku alalım. Evet.
Enjoy.
Forged in the people's fire, not the Baron's foundries.
Şimdi oradan değil bu sefer buradan ilerleyeceğiz ama cam kırıklarına dikkat edelim tabii ki.
Once everyone's cured, the gloom will be a thing of the past.
Şurada kuş kafesi var, yavaş ilerleyeceğiz.
Hungry as a...
Buradan yavaşça gidelim. Şurada bir kuş kafesi daha var.
You don't know how much you suffered.
Ever since Orion touched me,
Hemen şu mumları söndüreceğiz.
Until he's healed you, brother.
Did it hurt? I saw inside the backs of those gloom doctors.
Evet.
We're not talking about doctors, you foxcroft.
Arkamızda kuş var.
Orion.
Onu yine unutmayalım.
Orion himself. Healed you.
O yüzden bu camlarda geçerken dikkat edeceğiz.
Oh,
Bizi duyabiliyor.
I remember. He brought me to a bowl of sacred water, blood red and sharp, the scent of life. Life, brother. You remember that?
Buradan ya çok hızlı geçin ya da biraz sabırlı olun.
He marked my forehead with it, left to right.
Şu adamın gitmesini ve şu yukarıdaki devrenin şu an görünmüyor ama bir kişi daha var bize bakan şununla birlikte.
Bang! It struck me like lightning. So it does.
Onun dönmesini bekleyin.
No, that's not what I mean. You can't know until you've felt it.
Ben hızlıca geçmeyi tercih ettim.
It burned through me, yes, but it was a hot, joyous fire scouring me of all the misery and shit inside.
Evet, şundan bahsediyorum.
New blood for old.
Yine bunlar çene çalacak, biz bekleyeceğiz.
They put him to sleep.
Bu oturduğu anda uyumaya başlıyor. Evet. Biz yine ne olur ne olmaz diye şu mumu söndüreceğiz. Şu kuşa dikkat edeceğiz.
this city is ours.
Tırmanalım.
We are the Graven Dawn. We are the future.
My back's hurting bad.
Derken karşıya zıplayalım ve alacağımızı alalım.
I should go in with a plan. Well, here's one. Get inside, improvise.
Çok güzel bir planımız var. Doğaçlama takılacağız. Garrett'a göre. Evet, şimdi bu kapıyı açtığımız anda işler iyice boka saracak.
İlk boss mücadelemize karşı karşıya kalacağız. İzleyelim.
Today is the day we showed Baron Northcrest that the people are the lifeblood of this city and are not to be ignored. Your pains and fears are soon to be at an end, friends. This is a good day. The power I gift you with here shall repel any suffering affliction that may try to claim you. Once all have been anointed, we shall share this gift to the world. Beyond these shores!
Erin'i gördüğümüz anda tabii ki şu sekansa giriyoruz. Don't blink. Artık bu numaralar biraz ucuzladı. Ayinci pezevenkler.
Garrett! What have you done? I need that. We need that! Don't you understand what I'm trying to do here?
You need to stop, Orion.
Stop protecting the people. Stop trying to give them a better life.
You're not helping these people. You're sentencing them to death. They may feel good now, but trust me, their bodies can't handle the primal.
No!
Tabii ki.
This one's mine. <laughs> The Rat King! Picking pockets like always. I've waited a long time to see you hang, Master Thief. Well, I don't need a noose. It'll be a fucking pleasure to choke the life out of you with my bare hands.
Well, it's about time. I could teach the gentleman a lesson.
Bununla yüzleşme şansımız yok. Hemen sola ilerleyelim. Su okumuz elimizde hazır olsun. Hemen sola doğru ilerlemeye devam edelim arkadaşlar.
Okumuzu çıkarıp şunu vuralım. Hemen bunu çalıştıralım. İkinci kapıyı da açtığımız zaman hemen sola ilerleyeceğiz. Burada duralım. Şunu da söndürelim. Ve hemen kilidi açalım. Kilit çok hassas ve hata yapma şansımız yok. Çünkü sesi duyup hemen bizi yakalıyor. Aha. İşte bunu yapmayacaktık. Neyse ki uzakta kaldı sanırım. Ama bir daha hata yapmayacağız. Sonuncuyu da açalım. Hemen buradan sıvışacağız. Yüzleşme şansımız yoktu oynadığımız hani moddan dolayı. Onunla galiba savaşa da biliyoruz. Neyse ki bölümü bitirdik. Ghost'ta bitirmişiz. Zor bir bölüm oldu. Şimdi önümüzde son bölüm var. Şimdilik kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.